Selamlar dostlar. Bildiğiniz gibi mage'imizi e, bitiriyoruz olayı. Quest staff'ımız var artı yedi. Bunu artı sekize deneyeceğiz. Eğer bu artı sekiz olursa mage'e devam edeceğiz. Eğer yanarsa mage'i de satıp e, yeni bir char açacağız. Hangi serverda nasıl bir char açacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar o zaman fazla lafı uzatmadan e, serimiz Mage ile devam edecek mi? Yoksa Mage burada bitecek mi? Birlikte göreceğiz. üç, iki, bir, hadi bakalım. Ne diyorsunuz? Kanka yanmış. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Geçmiş olsun diyoruz. Quest yok artık. Evet arkadaşlar, ben Bahadır, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte istekleriniz üzere sıfırdan bir okçu serisine başlıyoruz. Tam sıfırdan sayılabilir bence. D C Premium kalmış içeride yedi günlük. Ona da, onunla devam edeceğim. Onun dışında da en son kastığımız match serisinde de üç G B'ye yakın bir paramız vardı. Onunla da bir gold pre eklerim. Başka bir şekilde e, oyuna dışarıdan para yatırmam arkadaşlar. Bir levelden sizlerle birlikte bu sefer Sirius serverında okçu oynayacağız arkadaşlar. Hepimize hayırlı olsun. Sizlerden tek ricam videoyu bir beğeni atalım. Bakalım bu serimiz nasıl olacak? Ne kadar bölüm gidecek? Yorumları göreceğiz arkadaşlar. Tam gaz devam ediyoruz. Fazla uzatmadan başlayalım bakalım okçu serisine. Şöyle ilk e, worm'ümüzü kestik. Birazcık şurada bir level kasıp görevleri yapacağım. Şöyle takır takır kasacağız. Bakalım bu seri nasıl olacak. Match serisi sıktı. Neden sıktı abi? Çünkü match serisinde zaten itemliydik ve bir gelişim söz konusu değildi. Bu Battle Press serisi gibi olacak bu da. Burada hayvan gibi kasacağız arkadaşlar. Bilmiyorum, çok fazla asas oynamak istiyordum. Yani gerçekten fazla bir şekilde asas oynamak istiyorum. Ama asası beceremediğimden dolayı okçuya, yani bildiğim bir job oynayacağım sizlerle. Fazla uzatmayalım, biraz kasalım burada. Levelimizi kasalım, elonlarımızı kasalım. Sonra ufak ufak görevleri yaparız arkadaşlar. Let's go. Arkadaşlar on level olduk. Ee, onun dışında işte elma falan kastım. Birkaç görev yaptım. Şimdi skill'leri açmaya gidiyorum. Worm'den bir tane artı üç short bow çıktı. Bununla birlikte devam edeceğiz. Görevleri yapmaya devam edelim. Okçu olalım. Şimdi hala bir asas isteği var. Onu da bir gün yapacağız birlikte. Arkadaşlar bu Blacksmith'te de çok tatlı görevler varmış. iki level falan aldım. Bayağı başarılı. Tavsiye ediyorum. Blacksmith'teki görevleri de yapın. Yeni arkadaşlar on beş levelken falan. Elma veriyorsunuz, zibilyon tane X veriyor. Arkadaşlar şimdi bütün slotlarda Genie var. İki görevleri Giant Gold, Gloomwing ve Orc Watcher'ı yapamıyorum. Spoiler'ı da yapamıyorum. Genie'ye koymuşlar Sirius birde. Buradan geçerken yoldan arkadaş sağ olsun partiyi aldı. Burada kasıyoruz şimdi. Oturacağım, biraz kasacağım burada. Elma görevleri falan, kendimizi lufere fırlatmamız lazım. Devam. Arkadaşlar kırk level olduk. Ee, bir tane X-Plan'a girdim. Şimdi E M C'ye geldim.
Draki'lere gireceğim. Ama şöyle bir şey. Draki'lere giremiyoruz. Çünkü Sandres'ten ok almam lazım. Ve şuradan, e, bir tane bow alacağım elime. Bir de bir arkadaştan D C Flash aldım. Onlarla sürekli D C Flash basacağız. Belki bir Weapon Breaker falan atar. Yolumuzu bularız. Fazla uzatmayalım. Hızlı bir şekilde kasmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar seksen iki kişi saydı şu an. Ben görevleri yapacağım. Bu girene kadar bir sürü görev bitirmiş olurum zaten. Devam edelim böyle. kırk bir levelim. Herhalde sizle görüştüğümüzde direkt girene kadar kırk dört falan olurum diye düşünüyorum. Let's go. Arkadaşlar şöyle, e, Draki'ye başladık. kırk iki level yüzde altıyız. Bakalım ne kadar X P verecek bize, göreceğiz. Bunlar da X P veriyor sanırım. Yani tek atıyoruz direkt. yirmi yedi K'da X P veriyor. Gayet başarılı. X P olsa elli beş elli altı level çıkarsın buradan. Zaten öyle çıkıyorduk. Şimdi bakalım ne kadar X P çıkacağız, göreceğiz. Ben uzatmayayım fazla, devam. Dostlar trolleri unuttum ben. Trollerdeyken yeri öptük. Çok vuruyorlar çünkü bildiğiniz gibi ama sıkıntı yok. iki buçuk level, iki level kastık. X P olsa daha çok kasardık tabii. Şimdi görevleri falan yapar takılırız. Sonra da uyuyalım artık. Yarın iş var. kırk yedi levelim. Görevleri yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi Maçirdus görevini yapıp yüzük alacağım. Sonra bir daha tekrar edip iki tane yüzüğümüzü tamamlayacağız. Sonra kasmaya devam. Arkadaşlar, e, düşük levellerde farm farm diyorsunuz, soruyorsunuz sürekli. Bu Greyoz'u sağlam çarınız varsa böyle elli levelde geleceğiniz abi buraya. Eski serverlarda. Sarı peri ile birlikte kasacaksınız. Şunlardan atıyor güzel. Upgrade Scroll atıyor. Biz kırk tane kestik. iki tane aldık. Ama tabii bir tek atarsınız sağlam çarını. Tek atacaksın. Hem de kaç coins geliyormuş? altı yüz coins geliyor. Bir K'da tanesinden kasarsın. Yani saatte sana hiç olmasa dört M para bırakır yani. dört M dört buçuk M bırakır diye düşünüyorum. Devam. Arkadaşlar Kaptan Fargo'da şurada, e, bir görev var. M S giriyorsunuz. Size, e, güzel A P'li bow veriyor. elli levelde açılıyor sanırım görev. kırk dokuzda da olabilir, emin değilim. E, bu yüzlük bow'u alıp Draki girip hızlıca elli yedi elli sekiz level'e yükselebilirsiniz. Ben öyle yaptım. Şimdi Draki'lere gireceğim. Görevi alıp şuradan chat görevini. elli sekiz elli dokuz olacağım. Troll seti alacağım ve kalan takılarımı alacağım. Ondan sonra Ardream'de farm atmaya çalışacağım D C Pre bitene kadar. Bakalım neler olacak, birlikte göreceğiz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Devam edelim. Draki'de, e, yüksek exp alacağımız canavarda öldük maalesef. Ama yine de elli beş level olduk ve bir tane de bize Weapon Breaker attı. Piyasasını bilmiyorum. Piyasasını bölümü kapatırken bakarız. Bir tane de M S şu küpelerin görevlerini yaparken aldım arkadaşlar. Şimdi ben troll setin görevlerini bitirip Ardream'e inmek istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Ama çok söyledim ha nasıl olacak diye. Dostlar bildiğiniz gibi şu gö-, şurada yamuk bow görevi var yüz dört H P'li. Bunun için kırk tane kardinal kesmeniz gerekiyor. Ben kırk tane kestim, sadece bir tane kardinal cebi vardı. Üzücü, zaten on K, bakın şuradan şunu alayım ben. Elime aldım. on K bir tanesi artık.
Üzücü. Gözyaşı pıt. Arkadaşlar şimdi bu Kongo görevinden pot falan veriyor. Artık coin vermiyor. Yani hiçbir şekilde coin alamıyorsun. Hatta yeşil kutu görevlerinden falan Dark Mithril Fragment şeyden, e, bu ağaç görevlerinden de trade edilemeyen S C'lerden veriyor. Bizim için sıkıntı yok. Biz bunları, e, P K'da yani Farm'da, Ardream'de basarız, kullanırız. Devam edelim bakalım. Ve dostlar birçok büyük görev duruyor burada. Şimdi karakterimizin şöyle son haline bakalım. elli sekiz level olduk. Troll çitin setimiz hazır. Dual Assassin ringlerimiz, suikastçı yüzükleri, Body Belt, Warrior Pendant ve Assassin ringlerimiz hazır arkadaşlar. Bir de yamuk bow'umuz var. İlk hedefimiz old takılarımızı, ondan sonra, e, kıyafetlerimizi, sonra da silahımızı yapmak. Belki önce silah yaparız, bilmiyorum nasıl olacak. Ama ben günlük görevleri alacağım. Bir de üstüne quest bow alacağım. İki tane quest bow alıp öyle şekilde denemek istiyorum. Artı altı ya da artı yedi olursa match teki gibi mükemmel olur. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorum olarak belirtin. Şimdi ufaktan bir, e, Ardream'e bakalım. Dostlar skill'lerimizi falan ayarladık. Şu Bilbo'dan Bilbo's Gift'i alacağım ben. Şöyle aldım. Şöyle S C'lerimiz burada. Bunu, bunları çöpe atamıyoruz maalesef. Şu kalacak. Şunu şöyle hızlıca kırdıralım. Silelim yani. Bunları C Z'de basarız. Şunları da beraber. Bunu da M S'lere falan girerken basarız. Ben, e, yetmiş bir yetmiş ikiye kadar görev yapmayı düşünmüyorum. Ne yapacağız? Ardream'de iki üç günde kasabilirsek para. Hayal olur tabii bizim için şu an bu tiple. Kasabilirsek eğer hem birazcık çara bir şeyler koyup üstüne bir de paramına para, yani paramın taksiye girmeye para bırakacağım. Paramın taksiye nasıl gireceğim ben? Gireceğim, iki saat gireceğim sadece, seri görev yapacağım orada. O şekilde kasmayı düşünüyorum. Belki T P S C bile alabilirim kastığım parayla. Ardream'e bir giriş yapalım sizlerle birlikte. Bir slot bakalım. Bakalım kasabilecek miyiz? Şu an saat sekiz arkadaşlar. Akşam sekiz en yoğun saatlerden biri. Göreceğiz. Gel gel. Yat oğlum aşağı yat. Ve ilk killimizi aldık. Arkadaşlar Ardream'e geldim ben. Ardream'de, e, bu saatte farm yapmak imkansız. Ama doğru saatte belki farm yapabilirsiniz. Belki diyorum.
İtemler bildiğiniz gibi bu şekilde. Hiçbir şey kasamadık ama ben doğru saati bulup zorlayacağım. Birkaç gün böyle biraz bakmaya çalışacağım. Olmazsa çok şey yaparsam salarım. Hiçbir şekilde farm yapmam burada. Level kasmaya geçeriz. Sizce neler yapalım? Şöyle bir başlangıç olmuş olsun bugün serimiz için. İlk killimizi güzel aldık bu arada. Fazla uzatmayacağım. Videoların ortalama süreleri kaç dakika olsun? Bunu bana söyleyin. Diğer serilerimizde genelde on iki dakika, on üç dakika yapıyorduk. Ee, bu serimizin uzunluğunu da aynı şekilde on iki on üç dakika, on üç dakika tutmayı düşünüyorum uzunluğunu. Daha fazla ister misiniz, istemez misiniz? Neler görmek istersiniz okçuyla? Bildiğiniz gibi Priest oynadık, Mage oynadık. Şimdi de okçudayız. Bu serimizden sonra da Warrior oynamayı düşünüyorum. Haberiniz olsun. Bunu da seksen üçe kasar, itemlerimizi yapar, yol veririz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Tekrardan serimiz hayırlı olsun.